Evet arkadaşlar, soğuk kar fırtına gene başladı. Bu ne oluyor ya? Bu ara ara nereden geliyor böyle gene ya? Evet, tırların üstünü temizlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kar döküntüleri buraya yığıldığı için şöyle kenarlara, Hasan amcanın kapısına da geldi herhalde biraz. Bunu da ben temizleyeyim bari. Yapacak bir şey yok. Adamın kapısının önüne attık. Şöyle şuraları biraz küreyelim. Arada böyle bir acayip geliyor bu fırtına ya. Temizlik, kürüme işi devam ediyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. 2 dakika duruyor, 5 dakika yağıyor. Ay mübarek be. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Videolara desteğe devam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası şu şekilde. Dün burada aracılar kaldı. Al şimdi tekerin altı da buz. Biraz ileri alalım dedim ben bunu ama buzdan yalandan uğraşacağız. Dursun şimdilik. Şimdilik dursun. Rüzgar da ay anam. Rüzgar da böyle esiyor. Estir püstür fırtına. Aşırı böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burası anam. Rüzgar alttan o kadar vurduğu için buraya. Şuraya bak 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 bak. Bak şuraya. Şuradaki estirmeye püstürmeye bakın arkadaşlar.
Şöyle şurayı da göstereyim ben sizlere. Anam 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 anam. Bu ne la? Bu ne la, bu ne la? Dışarıdayız, soğuktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki esinti püsüntü karla beraber dehşet bir şekilde yağmaya başladı. Ara ara hızlanıyor, ara ara yavaşlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere aşağıları. Evet. Evin yanındayız. Evin yanında da gördüğünüz gibi soğuk oldu, soğuk. Dışarısı soğuk. Evet, marjinal burada. Dediğim gibi arkadaşlar, evde inşaat inşaat olduğu için buralar biraz karışık. Kapının önleri. Yani şeyi düşünüyorum arkadaşlar ben, hani şu balkonu biraz büyütmeyi, şöyle balkonları biraz daha ileri çekip şu mesafeyi şuraya kadar alayım diyorum. Aşağı yukarı 1 metreye yakın uzuyor. 1 metreye yakın uzadığı zaman da balkon biraz daha büyür diye düşündüm. Tabii şimdilik değil, o ilerleyen zamanlara doğru. Bu ara masraf çok oldu. Masraf, aşırı masraf. Evet, çok da süper kar yağıyor arkadaşlar şu anda. Süper bir kar yağışı var. Bu arada evet arkadaşlar, size videomu camdan doğru çekiyorum şu anda. Gördüğünüz gibi ortalık kar, toz, duman, boran karıştı gene. Aşağıdan bir tırcı daha geliyor. Yoldan gelmiş büyük bir ihtimal. Şöyle aracımız şurada duruyor. Üstleri kar yığıldı arkadaşlar arabaların. Dorselerin. Babamlara fırça atıyorum az önce. Haydin diyorum, gidelim diyorum şeye. <laughs> Arabaların üstünü temizleyelim. Bu çatılar çöker diyorum bunlara. Yok. Çok kar yağıyordu. Temizlesiydiniz dün diye. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kar, fırtına, rüzgar, müzgar, ortalık karıştı. Aşağılar. Şöyle. Buralar sis pus, ne taraftan geldiği belli değil. Ne taraftan geldiği belli değil. Her tarafa yağıyor vallahi şu anda. Durum bu. Gördüğünüz üzere durum bu arkadaşlar.
Telefona bile yağıyor camdan doğru. Üst kata çıktım ben arkadaşlar. Üst kat boş. Şöyle gördüğünüz gibi yeni tadilat yapılıyor. Sıva yapılıyor. Sıvalar yapıldı. İnce sıvası falan. Üst katı daha yeni yaptırıyoruz arkadaşlar. Çatıyı falan yaptırdık. Malum çatının sıvası falan filan. İçi bir de dıştan gaba sıvasını yaptırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şeyler, tezgahlar kurulmaya başladıydı ama kar yağışı başladı. O yüzden ustalar da ara verdiler biraz. Alt katın dükkan var. İçten çalışma alanı iç tarafta sıvanacak. Yani el değmişken dedim sıva işini komple bitirelim babama. Bunlar dedim çıksın aradan. Biraz zorluyor bizi ama maddi olarak çalışamıyoruz da bu ara. Çalışamadığımız için zorluyor zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir işe kalkıştık mı yarım yarım oldu mu bitmiyor sonra. Git gel git gel git gel daha çok masraf oluyor. Şimdi ustalar malzemelerini taşımadan dedim ki hepsi dedim çıksın bir aradan da şu kum çakıl işi bitsin. Altta bana işte doğalgaz boru döşemeleri yapılıp ondan sonra da şap atılacak. O da bittikten sonra bu toz toprak işi biter diye düşünüyorum. Biraz da alt taraftaki camdan arkadaşlar, balkondan sizlere biraz görünüm alalım. Malum evdeyiz. Evde olunca arkadaşlar böyle evden çekim yapıyorum sizlere. Kusuruma bakmayın yani. Hatta biraz da doğru canlı yayında yapabilirim sizlere. Ama şimdilik böyle. Dediğim gibi bir alt taraftaki cama geçeyim, oradan da devam edelim bakalım. Evet, şöyle balkona geldim arkadaşlar. Balkondayım. Şimdi şöyle ince ince tombul tombul kar yağmaya başladı arkadaşlar. Tane tane şöyle görün, kartonların üstünde belli ediyor kendini zaten. Buraları da atıyor. Yani bu kar yağışı bayağı bir sürecek. Az önce de İsmet abi aradı beni, nakliyeci aramış daha doğrusu. Daha şimdi yeni gördüm. Büyük bir ihtimal iş var diye aramıştır ama oh, bu havalarda işe mişe gidilmez kardeş, işe mişe gidilmez. Baksana buraya sen. Buradaki fırtınaya baksana sen ya. Yolları düşünemiyorum yani. Yolları düşünemiyorum. Buradaki fırtınayı görsen. Buradaki fırtınayı görsen yani. Şimdi arkadaşlar babamla biraderle sizlere akşama bir canlı yayın yapabilirim isterseniz. Şöyle oturup sohbet muhabbet kıvamında. Bakarız eski günlerden ne oluyor ne olmuyor yani. Sadece benim fikirlerim değil, diğer eski adamların fikirlerini de, bizim biraderin fikirlerini de alırız. Gerçi bizim birader şöyle arabaların üstünü temizleyelim diyorum, yatıyor anca, yatıyor. Anca yatıyor. Arabaların üstünü temizleyelim diyorum, yatıyor. Dolacak bu arabaların üstleri, çatı çökecek, çatı.
Her taraf karışmaya başladı arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Şöyle karşı Hasan amcanın evinin kırmızı tuğlasında daha çok belli oluyor karın yağışı. Ya da şöyle araca tutarsam beyaz alanda o kadar belli olmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı alanda. Köyde arkadaşlar bir metreyi bulmuş. Kız kardeşim az önce aradıydı. Dün diye yolları açtılar, bugün gene kapandı diye. Bir metre oldu kar diyor. Köylerde kar var arkadaşlar. Köylerde bayağı bir kar var. Şimdi ara yollarda böyle yağarsa kapanır arkadaşlar. Şöyle Bafra aşağıya doğru kuş bakışı baktığın zaman her taraf bembeyaz oldu arkadaşlar. Her taraf bembeyaz. Kar geç geldi, tam geldi. Güzel geldi yani her tarafa, Türkiye geneli. Gerçi dün Sivas'ta enişte görüntü attı. Dedim buna görüntü attı, atayım şeylere bölge bölge. YouTube'a atayım dedim de. Adamlar Sivas'tan bana bir görüntü attı. Sivas'ta kar mar yok. Bugün yağdıysa bilmiyorum yani akşam üstüne doğru. Bizim dediğim gibi arkadaşlar, bizim burası biraz tam şehrin az bir üst tarafı. Şu aşağısı okul zaten. Devlet hastanesi eskiden şu bölgedeydi. Hemen o okulun olduğu bölgedeydi. Şimdi onun çaprazında yine hastane var. Devlet hastanesi şu yukarı, yeni hastane yukarı, yani şu kamerayı tuttuğum bölgenin yukarısına alındı. Bize 5 dakika mesafesi var, fazla yok. Yürüme 10 dakika buluyor. Ama arabayla 2-3 dakikaya geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani iki hastanenin arasındayız biz. Mevkimiz de güzel yani yerlerimiz falan 10 numara. Bafra'nın en güzel yerindeyiz şu anda. Daha önce burası köy gibiydi ama biz ilk burayı şey yaptığımızda, aldığımızda bir aşağı yukarı 13-14 yıl oldu biz burayı alalı. Burayı aldığımızda buralar aynı boştu yani köy gibiydi. Çok da böyle bir yapılaşma yoktu. Şu karşıki binalar, şuralar, şuradaki bir yeni binalar, şuradaki yeni binalar arkadaşlar. Bunlar bizden sonra yapıldı, faaliyete geçti buralarda. Ama bizim önümüz, sağımız, solumuz açık şu anda. İyi yani. Bir kötü yanı şu var. İşte böyle soğuk havalarda binanın etrafı açık olduğu için, her taraftan rüzgar aldığı için, soğuk aldığı için doğalgazı bir 200-300 lira fazla ödüyoruz mesela biz. Dış cephe falan da olmadığı için onları yavaş yavaş yaptırmaya gayret gösteriyoruz şu anda.
Dediğim gibi de şöyle arkadaşlar dış sıvası mıvası bizim buraların arka taraf falan yapıldı. Dış cephe bu balkon buraları zaten yapıldı. Şu anda da hala daha çalışma var. Dediğim gibi şöyle görebilirsiniz arkadaşlar şurayı. Çalışma devam ediyor. Çatıyı yaptırdık. Daha önce çatı yoktu. Arkadaşlar inşaat işi başlamışken dedim ya hani hepsini birden bir şekilde halledelim. Hadi biraz daha fazla borca gireceğiz ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi aradan çıksın. Şimdi çatı çöker diyorum, bana inanmıyor. Bakın benim arabanın en arka tarafı arkadaşlar Suriye biriktiği için brandiyi aşağı doğru çökütmüş. Oralara aslında şöyle ne bileyim alttan karton gibi bir şeyler koyabilirdik. Aklımıza gelmedi yani düz dursun diye. Onu da yapmadık, yanlış yaptık. Onu da bir ara aklımızda bulunsun, yapalım. Neyse arkadaşlar dediğim gibi yağış devam ediyor ama bizim bölgemiz gene de iyi yani bu şekilde. Yani bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor kar yağışı arkadaşlar. Bir duruyor. Kış şartları tamamen böyle malum devam ediyor. Evet, yarından sonra ya da hafta sonu olmazsa çıkarız yola gideriz yani böyle bu havalarda yola girip de kendimizi sıkıntıya sokmanın anlamı yok. Bu soğuğa, buz gibi havalarda atmayı verelim birer sefer. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Bak şimdi yavaşladı kar yağışı. Hemen bu arada aslında merdiven dayayıp da şu karları dökmek lazım üstten. Merdiven dayayıp karları dökmek lazım üstten. Evet, sürekli size arkadaşlar birkaç gündür aynı videoları, yani aynı yerden video çekip atıyorum. Yani başka çaremiz yok arkadaşlar. Evdeyiz. Kar manzarasını görünce, yakalayınca şöyle sizlere güzel görünümü vermek adına burada çekimlerimizi yapıyoruz.
Evet, şu bölgede arkadaşlar evimizin arka tarafı. Yani bizim gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bir tarafımız boş. Bu arka taraftaki arsa da bizim. Şurası tarla. Belirli bölgeye göre. Yani şu şeye kadar etrafı çevrili olan bizim evimiz hizasında olan yerler. Çocuklar kartopu oynuyorlar. Bakın beyaz bir düz bir alanı bulundu. Şimdi arkadaşlar eskiden biz böyle düz alan bulduğumuz zaman karlı havalarda hemen bir top sahası yapıyorduk orayı. Yani şurası tam top sahası. Şu anda top oynanacak şekil. Büyük de bir saha. Aslında şöyle 10-15 kişi toplanabilsek de şurada top oynasak şimdi. Burası da arka mahallemiz arkadaş. Yani evin arka tarafına doğru. Camimiz de hemen şöyle yanımızda. Burası da yapılalı bir sene, bir buçuk sene falan oldu arkadaşlar. Camimiz. Şöyle mahalleyi mahalleyi iyi gene gördünüz, iyi gene ezberlediniz arkadaşlar. Kapıya toplanmayın hepiniz ha. Sonra. <laughs> Mahalleyi gördük öğrendik abi diye. Burası da arkadaşlar balkondan doğru şöyle aşağı tarafa doğru olan bölüm. Evet, gördüğünüz arkadaşlar, hepinize buradan hayırlı günler, hayırlı istirahatler, hayırlı kar yağışları ile beraber güzel görüntüler. Ne yapıyorsun lan? İnce spanzet orada ne arıyor? İnce spanzet yoktur bende, daha şeyler var. İnce derken şey, ötekiler gibi değil. Av pembeler var ya, sarılar sarılar.